Arkadaşlar bir ayda dört ila sekiz kilo arasında kilo vermek isterseniz ve yağdan vermek isterseniz şimdi beni iyi dinleyin. Altın çay e, tamamen bitkisel, hiçbir şekilde sağlığa zararı yok. Sağlık Bakanlığı onaylı bir çay ve yağdan yakarak, metabolizmayı hızlandırarak ve çok su içiyorsunuz, tokluk hissi veriyor. E, hiçbir şekilde sağlığınıza zararı yok. E, bir arkadaşımın vasıtasıyla bu çayla tanıştım. Ee, yani kendisi toplam yirmi kilo kadar verdi ve iki ay sürede verdi. Eğer sizler de e, yani rejim yaparak ya da vesaire spor yaparak zayıflayamıyorsanız çay sayesinde kolaylıkla zayıflayabilirsiniz. Sayfanın linkini bırakacağım, etiketini bırakacağım. Mutlaka ama mutlaka altın çaya başlayın. Tadı da kötü değil. Kilolarınızdan yağdan vererek zayıflayın ve unutmayın ki Sağlık Bakanlığı onaylı.
Empedam nokta com, Seçkin Aktar ve tüm eczanelerde.